Şimdi bizim hani mütedahil birbiri içerisinde dairelerle meyvenin dördüncü meselesinde üstadımız tarif etmişti. Kalp dairesi en küçük daire ama ebedi ve daimi ve sürekli bir vazife var orada. En büyük vazife. İman dairesi. Allah'a her an iman edeceğiz. Her an. Peki bir dışarıki daire vücut dairesi, ibadet dairesi. Günde la akal bir saat. Ondan sonra aile dairesi. Küllüküm ra'in ve küllüküm mes'ulun an ra'iyyetihi. Hepiniz çobansınız ve kuzularınızdan mesulsünüz. Bir, bir büyük daire şehir dairesi. Orada e, senede iki defa vergimizi vereceğiz. Daha büyük daire memleket dairesi, ömürde bir defa askere gideceğiz. Bakın o ömre bir düştü. Dünya dairesinde eğer devlet başkanıysak, siyasi bir e, rolümüz varsa o zaman orada bir vazifemiz oluyor. Ama biz ne yapıyoruz? En dar dairede en büyük vazifeyi bırakıyoruz. Ya Putin burada yanlış yaptı. İşte Amerika şunu yapması lazımdı. Pe, hele bizim köyde, kahvede, çay ocaklarında hükümetleri devirirler, kaldırırlar. Yetmez dünya siyasetine de day- ya İngiltere yanlış yaptı der böyle. Ne yaparlar? <laughs> Halbuki o diyen adam var ya, evini idare edemiyor. Evet.